Bunlarınkisi bir aşk hikayesi. Bundan yaklaşık 65-70 yıl önce, önce bir göz göze gelirler. Sonra hafiften kafaları şöyle bir eğerler. Kendilerine böyle bir cilve yaparlar. Acaba ben mi ona açılsam, ben mi ona açılsam? Ben mi ilk sözü söylesem, o mu ilk sözü söylesem derken aynı anda şimşekler çakar, iki tane gönül birbirine akar ve Fatma ablayla Hüseyin abi 65 yıllık evliliği geride bırakırlar. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Seni gördük, daha iyi olduk.
Ya ben memnun oldum. Ziyarettir bu, hem gezmektir hem ziyarettir. Ben mutlu oluyorum böyle.
Eyvallah Fatma annem, dediler ki Saraylı köyünün en hoş kadını dediler. Hüseyin Bey'in eşidir dediler.
Estağfurullah. Estağfurullah efendim. Bizi sevenler öyle söylemiştir.
Allah razı olsun.
Hepimizden.
Seni seven kim biliyor musun?
Önce Allah sonra sizlersiniz ziyaret eden.
Önce Allah, sonra abu gördüğün yakışıklı.
O mu?
Evet. Benim diyor ömrüme ömür katıyor diyor.
Doğru.
Gece gündüz onunla yatarım, onunla kalkarım diyor.
Gerçekten ben 57'de evlendim. Efendim 60, 64, 65 sene oldu. Aynen bir yastıkta yatıyoruz. Hala. Bir yerdeyiz, hiç ayrılmadık.
Bir dakika. Yastıkları ayırmadınız.
Asla, yani bir yatak bir yastık.
Yani başım ağrıyor, dişim ağrıyor, bugün biraz hastayım, salonda yatayım demedi yani.
Ya hayır. Ya, hiç, o çok sabırlıdır. Hani sabrettiğini hakikaten ben biraz şeyimdir, canım azdır. Hani belki of of derim de gene kalkar bana hemen şeyime bakar, nabzıma.
Nabzına.
Evet, ateşime bakar. Hani damarla atıyor, ateşim çok mu acaba?
Nabza niye bakıyor? Ha. Yarı doktor.
Evet.
Hüseyin abi yarı doktor oldun o zaman.
Hemen hemen.
Peki bak seni ne kadar övdü, methetti. Sen neler söyleyeceksin Fatma annemle ilgili?
Ona diyecek hiçbir şey yok. Her şeyi bize yapmıştır. Yapmadığı bir şey yoktur. Her zaman beni hoş tutmuştur. Çünkü biz birbirimizi seviyoruz.
Aşıksın.
Evet efendim.
Hala aşık mısın Hüseyin abi?
Evet, evet efendim.
Benim gövde biraz kalın, siz birbirinizi göremiyorsunuz. Şöyle ben bir çekileyim geri. Bir bak kadının gözüne.
O bana arkadan elini uzatır, sen üzülme.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Abla benim gövde kalın, arkadan önden ulaşmaz. Şuraya bak.
<laughs> Canım. Ay.
Peki Hüseyin abi, senin böyle uzun yaşamanda buranın yöresel kahvaltısının faktörü var mı?
Vardır tabii, olmaz olur mu? Fatma Hanım'ın, kızlarımın hepsi çok güzel bakarlar bize.
Gözü gibi bakarlar.
Evet, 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 evet.
Vay be abi be. Peki en son ne zaman aşkım dedin şu sol tarafımda gördüğün hanımefendiye?
3 gün evvel.
3 gün evvel mi? 3 günde bir mi söylüyor?
Efendim anlamadım.
En son ne zaman aşkım dedi sana?
Bana mı? O her zaman der.
3 gün önce söylemiş.
O bilmiyorum. 3 gün önce değil, belki sabahleyin kalktığında da der, sen uyu hayatım kalkma dedi bana.
Hayatım demek ayrı. Bundan sonra günde 3 kere söyleyeceksin. 3 günde bir kere değil Hüseyin abi. Bir söyle bakalım.
Tamam efendim, tamam. Aşık, aşıkım ben sana yavrum.
Canımın içi ya ben sana. Hayatımı verdim, hiç şikayetçi olmadım.
Peki Fatma abla, dünyaya yeniden gelsen bu yakışıklıyı mu yine tercih ederdin?
Beni böyle yaşattığı için evet.
Nasıl yaşattı?
Her türlü. Ne dersen.
Allah Allah.
Evet, yılan derisinin şeyine varınca kadar pabuç giydirdi bana.
Abo.
Eskiden şey alırdı, aylığını alırdı. Özel İstanbul'a giderdik. Gitmediğimiz gazinolar, yerler beni bırakmadı çocukla beraberinde. Öf demedi, bir kere de duymadım.
Allah Allah. Evet. Sen ona dedin mi?
Evet efendim.
Evet mi? Öf dedin.
Hayır, hayır. Yok demedim.
Ben böyle laflara takla attırırım ara sıra Hüseyin'im.
Aşıkım, aşıkım.
En sevdiğin huyu nedir Fatma annem? Hüseyin abinin en sevdiğin huyu.
Yalan söylemez.
Wow. Wow. Hiç yalan konuşmadım Hüseyin abi.
Konuşmam efendim, konuşmam. Çok dürüstümdür.
Eyvallah.
Saraylı köyünde sorun, beni sevmeyen kimse yoktur.
Seni sevmeyen, seni sevmeyen.
Yoktur.
Efendim ben şöyle çok gezen bayan değilim. Hani öyle binde bir gidersem otur olduğum yerde gene severler. Allah razı olsun, buradan geçerlerken nasılsın, ne yapıyorsun derler.
Şimdi Fatma anne, Hüseyin abi 65 yıllık aşkına aşkım seni seviyorum dedi.
Efendim.
Peki sen kendilerine ne söylemek istersin?
Nemek gider yanaklarından öperim, söylemeye gerek yok, o anlar.
Ben de anladım, arif olan anlar. Yani aramıza ne giriyorsun diyor. Gider yanaklarından öperim diyor.
Hep öperim.
Ben de o zaman bu masanın altından bu gövdeyle zar zor da olsa geçerim.
Estağfurullah.
Aşıklar içerisinde Saraylı köyünde, Gölcük'te, Kocaeli'de Hüseyin abiyle Fatma ablayı tek geçerim. Onları da 2022 yılının en büyük aşkı seçerim diyorum. Ben çıkıyorum aradan, adam sana emanet.
Canım benim.
Ben dediğimi yaparım. Bak yavaş yavaş, yavaş yavaş benim böyle olduğunu bakma.
Var, var ya, şeyiniz var ama yakışıklısın, oradan geçersin.
Geçerim, süzülürüm.
Geçebilirsin. Heh.
Böyle var ya şey gibiyimdir.
Üzgüntülü değil.
Yok yani şeyim böyle kıvrak adamım, böyle kütük gibi olduğuma bakmasınlar.
Belli zaten.
Değerli dostlarımız, ben Fatma anne ile Hüseyin abinin aşkına o kadar artık saygı duydum ki müsaade isteyip samimi söylüyorum dizlerinin dibinden geçmeyi kendime zul addederim.
Teşekkür ederim. Yok.
Masanın altından geçtim. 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 Dediğimi yaparım. Ben dediğimi yaparım.
Hadi bir ne yapacaksan yap bakayım hadi.
Gel yavrum yanıma.
Dur.
Gel canımın içi gel. Gel. Allah ayırmayınca kul ayıramaz bizi. Bu böyle. Bunu böyle biliyorsun. Küçücük geldim 18 yaşında beraber büyüdük. Beraber şu yolları yürüdük seninle. O genç delikanlım benim. Çok delikanlıları da bastırır.
Tamam, çok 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 doğru söylemiştir kendisi. Aşıkız birbirimize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.